Maya ve Kahraman Dostları. Güneşli bir öğleden sonra, küçük Maya parkta oynuyordu. Kelebeklerin peşinden koşarken kendini bilmediği bir yerde buldu. Etrafına bakındı ama tanıdık hiçbir şey göremedi. Gözleri dolmaya başladı. Çok uzak olmayan bir yerde iki iyi arkadaş, kedi Ela ve köpek Köpük, birlikte keşif yapıyorlardı. Ela ağaçların arasında sessizce süzülürken, Köpük neşeyle kuyruğunu sallıyordu. Aniden, Köpük havada bir koku yakaladı. Merakla burnunu yere yaklaştırıp ilerlemeye başladı. Ela da onun arkasından sessizce takip etti. İkisi de bir şeylerin yolunda olmadığını hissetmişti. Biraz ilerlediklerinde küçük Maya'yı bir bankta oturmuş, hıçkırarak ağlarken buldular. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Ela ve Köpük birbirlerine baktılar. Ona yardım etmeleri gerektiğini biliyorlardı. Köpük yavaşça Maya'ya yaklaştı ve nazikçe elini yaladı. Ela da bankın yanına atladı ve mırıldanarak Maya'nın bacağına sürtündü. Maya şaşkınlıkla başını kaldırdı. Bu sevimli dostlar ona güven veriyordu. Ela, miyav diyerek sanki gel benimle der gibi başını salladı. Köpük de havlayarak onayladı. Maya, bu iki hayvanın ona yardım etmek istediğini anladı. Gözyaşlarını sildi ve onlarla birlikte yürümeye başladı. Ela önden gidiyor, keskin gözleriyle yolu kontrol ediyordu. Köpük ise Maya'nın yanında yürüyerek onu koruyordu. Birlikte patikalardan, ağaçların arasından geçtiler. Maya artık korkmuyordu, çünkü yalnız değildi. Uzaktan tanıdık bir ses duyuldu. Maya, Maya. Annesi ve babası onu arıyorlardı. Köpük heyecanla havlamaya başladı. Ela da hızla öne fırladı. Evlerine çok yaklaşmışlardı. Birkaç dakika sonra, Maya annesi ve babasının kollarına atıldı. Onlar da Maya'ya sımsıkı sarıldılar. Ela ve Köpük, uzaktan bu mutlu anı izlediler. Görevlerini tamamlamışlardı. O günden sonra, Maya'nın Ela ve Köpük ile arasında özel bir bağ oluştu. Onlar sadece hayvan dostları değil, aynı zamanda kahramanlarıydı. Ve her akşam, Maya onlara teşekkür etmek için küçük bir ödül vermeyi asla unutmadı.